Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatıyla saha gezilerine hız veren AK Parti İl Teşkilatı, Milletvekili Ayşe Keşir ile birlikte köy köy gezerek vatandaşın taleplerini dinliyor.
Evet, bugünün son programı olarak Gökçeköy'deyiz. Ben öğlenden itibaren başladım ama ekip sabahtan itibaren köy programlarını devam ettiriyor. Yaklaşık bir 15-20 gündür devam eden bir program. Meclis ara verince bütün milletvekillerine teşkilat başkanlığımız tarafından planlanan program çerçevesinde köy ziyaretlerimizi gerçekleştiriyoruz. Zaten biz bu ziyaretleri hiç ara vermemiştik. Hemen her hafta, kendi adıma Düzce'de olduğumuz hemen her hafta birkaç köyümüzü yine ziyaret etmeye devam ediyorduk ama bu vesileyle daha da yoğunlaştırdık. Burada hem hemşerilerimizle bir arada oluyoruz, hem çözdüğümüz sorunları, yaptığımız hizmetleri istişare ediyoruz ya da devam eden hizmetlerimizi, beklentileri konuşuyoruz. O anlamda hem muhtarlarımız, hem köy temsilcilerimiz, hem teşkilatımızın tüm kademesi olarak gençlik kolları, kadın kolları, ana kademe, belediye meclis, çünkü mücavir alanda olan bölgelerimiz var. Belediye meclis üyelerimiz, il genel meclis üyelerimiz, başkanımız hep beraber tüm bir takım olarak o bölgeye ait sorun alanlarını, merkez ilçe, yani tüm teşkilatımızda biz buradayız. Ve bir takım olarak hem hizmetlerimizi hem yeni yapacaklarımızı, beklentileri istişare ettiğimiz, bizim açımızdan son derece verimli olan bir program gerçekleştiriyoruz. Şu an Gökçeköy'deyiz. Düzce'mizin güzel köylerinden, yeşil, bakımlı, güzel köylerinden birindeyiz. Başta muhtarımız olmak üzere tüm hemşerilerimize bize ev sahiplikleri için teşekkür ediyorum.
Bugün Düzce Merkez ilçemiz Gökçeköy'ündeyiz. Kadın Kolları Genel Başkanımız, Düzce Milletvekilimizle beraber Cumhurbaşkanımızın talimatları ile 81 ilde olduğu gibi Düzce'de de köyleri dolaşmaya bu haftada devam ediyoruz. Burada ben tüm muhtarlarımıza, köy halkımıza çok teşekkür ediyorum. Bizlere gösterdiği ilgiden, alakadan dolayı. Gerçekten de Cumhurbaşkanımıza olan sevgilerinden, AK Partimize olan ilgilerinden çok teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Bizler burada teşkilat çalışmalarında köylerimizin sıkıntılarını, dertlerini dinliyoruz. Yaptıklarımızı, yapamadıklarımızı olanca şeffaflığımızı anlatıyoruz. Tüm insanlarımıza bir olmaya, beraber olmaya gayret ediyoruz.